Herkese merhaba arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni yıla giriyoruz. Ay, yanımda kankalarım var değil mi kankalar? Evet. Arkadaşlar bir dakikamız kaldı? 42 saniye, 41 saniye, 40 saniye. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Diskoşlarımızı bekleriz. Arkadaşlar kankamla beraber Kesinlikle. şey oynuyorduk, Minecraft oynuyorduk. Bari video çekelim dedik. Yılbaşı 2022. Herkesin yeni yıl kutlu olsun değil mi kankalar? Ay Aynen ne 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 Arkadaşlar benim sesimi de tanıyabilirsiniz. Evet onun YouTube kanalı var her gün koyardım ama unutuyorum bazen. Neyse Aynen. arkadaşlar diğer... Ben yokum ben yokum. ...diyemezsiniz o şimdi çekmiyor ama YouTube kanalı vardır belki tanıyanları vardır. Değil mi kanka? Var. var. Evet. Reklam. Beyler 29 saniye 2022-59. çok var. 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31. Reklamımızı yapalım. 48, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 38, 37, Yeni yapayım Oyy okay. Yeni yapayım Yeni yalnız Kanka reklamı da yapalım şöyle Reklam yapalım <gülüyor> Kanalı <gülüyor> Bir Minecraft oynardık ya. Aynen arkadaşlar biz Minecraft yapacağız da. O yüzden baya bir işimiz var değil mi kanka? Aynen. Arkadaşlar ben açtım sen gel sen Hepiniz yeni yıl kutlu. Şuncu şuncu dur dur Yeni yıl huzurlu ve çok güzel bir yılınız geçsin. Amin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Amin.